Hocam, yediğimiz fazla proteinler vücutta yağ olarak mı depolanır? Hayır. Öncelikle bir şunu konuşmak lazım. Fazla proteinden ne kastediyoruz? 2 yumurta yemek fazla protein mi? 10 yumurta yemek fazla protein mi? Fazla proteini sadece bir öğünde yediklerimizde değerlendiremeyiz. Herhangi bir beslenme kitabını açtığınızda istisnasız neredeyse hepsi sedanter yaşama sahip, hareketsiz, sporla hiç alakası olmayan bireylerde sağlıklı bir şekilde vücut fonksiyonlarını devam ettirebilmek için hedef protein miktarı olarak vücut ağırlığı başına 0,8-1 gram civarında bir protein almanız tavsiye edilir. Yani net bir örnekle gidelim. 80 kilo birisi için yaklaşık 65 ile 80 gram arasında bir proteine okey der. Ama eğer kas geliştirmek, kilo vermek, yağ kaybetmek gibi hedefleriniz varsa, egzersiz yapıyorsanız bunu 1,5 hatta bazı durumlarda 2 katına kadar çıkarabilir. Yani yine o 80 kilo vücut ağırlığı üzerinden gidecek olursak 120-150 gram civarında bir proteinden bahsediyor oluruz. Hatta bu araştırmaların pek çoğu 3 grama kadar bile güvenli saymıştır. 80 kilo biri için neredeyse 250 gram proteinden bahsediyoruz. Şimdi dürüst olalım. Bu videoyu izleyenlerin büyük bir çoğunluğu, %94,8'i günlük alması gereken protein miktarının yarısını bile almıyor. Hangi fazla proteinden bahsediyoruz? Bana sorarsanız ortada fazla protein değil, kronik bir yetersiz protein problemi var. Ve büyük ihtimalle beslenmenizde bir şeyi eksik alıyorsanız onun yerine başka bir şey koyuyorsunuzdur. Yine somut örneklerle gidelim. Sabah 10 yumurta yediniz. Öğlen 300 gram tavuk yediniz. Akşam 300 gram bonfile yediniz. Ulaşacağınız protein miktarı 200 gram falan. Ve 200 gram hala güvenli bir sınır. Ama kabul edelim, bu kadar şeyi tüketebilmek pek çok kişi için hem maddi maalesef hem de pratik olarak imkansıza yakın. Onu da geçtim. Bu saydıklarım kadar değil, bunun yarısı kadar protein bile tüketseniz tokluk hissiniz o kadar yükselir ki ekstradan böyle abur cubur ya da boş kalorili yiyeceklere yönelmezsiniz bile büyük ihtimalle. Hele bir de spor yapıyorsanız, hele bir de ağırlık kaldırıyorsanız bu düzen size büyük ihtimalle sıkı, kaslı, daha düşük yağ oranlı, fit bir vücut olarak geri dönecektir. Yani özetle vücudunuzun yağlanıyor olmasının sebebi fazla proteinlerin yağa dönüşmesi değil. Almadığınız proteinlerin yerine koyduğunuz aslında size hiç de lazım olmayan bomboş kalorili şeyler. Fazla protein yağa dönüşmez. Fazla kaloriler yağa dönüşür. Paylaşmayı unutma.